Selam arkadaşlar. Bugün sizlere yepyeni bir yer buldum. Burası eski tarihi Cin Deresi'ymiş arkadaşlar. Ama pek dereye benzemiyor. Burası yüksek bir bölgede. Burada e, eskilerin kasaları varmış. Küçük küçük kasalar varmış. Tabii biz bunları aray- arayıp bulabilir miyiz bilemiyorum ama burada bir tane gördüğünüz böyle bir yer var. Gördüğünüz gibi burada bir parça kopmuş. Bu tarihi Cin Deresi'nin şu anda içindeyiz. Çok değişik bir mekan. Burada ufak ufak kasa gibi yerler var. Ama ne kadar ne kadar doğru ne kasası bilemiyorum ama burayı buradan bir şeyler çıkarmışlar. Bir taş bulup da içini oyabilirsek şöyle bir yerler var arkadaşlar. Buralarda zamanla bir şeyler çıkarmışlar. Bunun gibi yerler çok arkadaşlar burada. Ama ne çıkarmışlar bilemiyoruz. Evet, bu tarihi mekanı geziyoruz. Çok acayip bir yer. Şurası sanki büyük bir kapı gibi arkadaşlar. Bakın şöyle çok büyük bir giriş gibi, bir mağara girişi gibi. Ama dış tarafı kapalı. Burada bir işaret var. Zamanla insan eliyle yapılmış. Dikkatlice bakarsanız hemen şurada gözüküyor arkadaşlar. Gezelim bakalım burada başka küçük kasalar var mı? Ama burası büyük bir mağaranın girişi kapalı gibi arkadaşlar. Dikkat ederseniz buralar açıldı, açılacak ama açmak o kadar kolay değil. Çünkü burası çok büyük bir kapı gibi. Büyük bir kapı girişi gibi.
Ön tarafına gidelim. Bakalım önümüze neler çıkacak. Evet, size göstermek istediğim yer burası arkadaşlar. Çok büyük bir kaya. Bu ön tarafı arkadaşlar gördüğünüz gibi kapatılmış. Ayrı çalışan bir yer burası. Kayayla bir değil. Altında büyük oymalar var. Hemen bu, bu oymaların içini göstermeye çalışayım size. Binlerce tonluk taşlar havada duruyor arkadaşlar. Altında da ufak ufak oyma yerler var. Bu gördüğünüz arkadaşlar binlerce ton ağırlığında taşlar. Ama altları oyulmuş. Burada eski kasala, kasa yerler var. Bakın arkadaşlar, buraları oymuşlar zamanla. Buraların parasını zamanla almışlar arkadaşlar. Çünkü buralar eski kasalar. Bakın burada bir tane küçük kasa yeri var. Evet, tarihi videolarda bazen izlersiniz işte e, hediyesi falan dedikleri yer. Hani kaya mezarlarının hediyesi veya da eski kasalar hediyesi dedikleri yer böyle yerler arkadaşlar. Onları da görebildiklerini almışlar. Göremedikleri duruyor arkadaşlar. Hemen gezelim burada. Dikkatimizi çeken yerler varsa bakalım. Şu üst taraflarda da var. Aynı küçük küçük kasalar. Bunları zamanla komple almışlar. Bunlar binlerce yıllık yer olduğu için buralar zamanla dönem soygunları yemiş. Dikkatimizi çeken bir yer daha var arkadaşlar. Bakın şöyle bir kapak gibi. Hemen göstereyim size. Bakın buralar ayrı çalışan yerler. Bu gördüğünüz taş sonradan bırakılmış. Yani kayanın bir parçası değil. Sonradan bırakılmış bir kaya parçası.
Hemen yanı başında büyük bir mağara var. Bu mağaranın içinde artık bakalım değerli bir şeyler varsa göstermeye çalışayım. Tabii arkadaşlar giderken çok dikkatli girmek lazım buraya. İlk kez geldiğimiz için burada ne olduğunu bilemeyiz. Şöyle bir etrafında dolaşalım. Ondan sonra girmeye çalışalım. Gördüğünüz gibi burada büyük bir yer var. Eski insanların barındıkları bir yer. Çok güzel bir mağara. İçine girmeye çalışalım. Girmeden önce şu yanı başında ufak yerler var. Onları göstereyim. Buralar küçük küçük kasalar. Bunları zamanla açmışlar. Ne yazık ki arkadaşlar. Hemen mağaraya girmeye çalışayım. Orada göze batan bir şeyler varsa çekmeye çalışayım. Bura büyük bir taş olduğu için mağarası da çok büyük arkadaşlar. Bakın yıkılan yerler var. Arkadaşlar bu videoyu çekerken bazı yerleri görmeyebilirim. Size dikkat ederseniz, eğer gözünüze çarpan yerler varsa bana göstermeye çalışın. Videomun altına yazın. Mağaranın içine girelim bakalım. Burada neler varmış. Bu gibi videoları çektikten sonra arkadaşlar, videoyu izledikten sonra bazı şeyler görüyorum ben de sizin gibi. O yüzden çok dikkatlice bakmak istiyorum. Burası mağaranın tam orta bölümü. Çok değişik bir yer. Bakın arkadaşlar. Şurada da bir kasa yeri varmış. Açmışlar, almışlar. Burası mağaranın iç bölgesindeki küçük kasalardan sonra büyük olan bir kasa.
Evet. Çok değişik, güzel bir yer arkadaşlar. Bakın bu mağaranın tepesindeki yerler. Şurada bir dikkatimi çeken bir yer vardı arkadaşlar. Hemen göstereyim size. Şu gördüğünüz kapalı bir kasa olabilir arkadaşlar. Çünkü gördüğünüz gibi sonradan böyle bir yapışma. Uzaktan göstereyim size. Burası bence bu mağara içinde tek kalan yerlerden bir tanesi. Hatta elime bir taş alıp arkasında boşluk var mı? Ona bir bakayım hafiften. Evet. Bakın arkadaşlar. Burası açılmamış küçük bir e, kasa arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Çünkü arkasında boşluk var. Bakın. Hatta şöyle göstermeye çalışayım. Gördüğünüz gibi sonradan yapışan bir yer. Bu kayayla alakası olmayan ama dediğim gibi eskide Horasan harçlarıyla yapıştırdıkları, e, zamanla dediğiniz gibi Horasan harçları zaman geçtikçe kayaya benzer arkadaşlar. Normal bir harç olan Horasan harcı gün geçtikçe yüzyıllar içinde aynı bulunduğu kayanın rengini alıyor arkadaşlar. Bu da onlardan bir tanesi ama gördüğünüz gibi burası arkası boş küçük bir kasa. Evet, nihayetinde bir tane kasa bulabildik bu mağaranın içinde. Çoğunu görmüşlerdir ama tabi zamanla hepsini almışlar.
Ama gerçekten şu küçük yer artık açılırsa içinde ne çıkar bilemiyorum arkadaşlar. Ee, yorumlarda söylersiniz. Gerçekten çok güzel bir kasa. Hemen şu üst taraflarında da varmış. Buraları çıkarmışlar. Ama tek göremedikleri yer bu mağaranın içinde burası. Evet arkadaşlar. Zaten böyle yerleri kimse ellemesin diye durduğum yerin mevkisini bazen söylemiyorum. Çünkü burayı öğrenen burayı duman eder arkadaşlar. Herkes bizim gibi videosunu çekip gitmez. Evet. Bu büyük mağaranın içinde gerçekten çok güzel bir küçük kasa gördük. Arkası boş. Açılırsa içinde bir şeyler çıkar arkadaşlar. Başka da dikkatimi çeken yerler yok arkadaşlar. Varsa sizin videolarım altına yazın. Bu videomu da burada bitiriyorum arkadaşlar. Herkese teşekkür ediyorum. Hayırlı günler diliyorum.